Allah! <laughs> Bugün ne deniyoruz? Bugün dünyanın en büyük jelibonunu biz aldık. Ve bugün bunu deniyoruz. Hazır mısınız? Ben dünden beri hazırım. Hadi açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Açamadım. Ve açamıyorum galiba. Anahtar. Her kapıyı açıyor ama bunu açamadı namus. Açtı. İçinde bir sürü var. Baksana kaç metre lan bu? 5 metre mi ne bu? Yılan mı bu? Deniyoruz. Şimdi bunu açamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve açtım. Şuna bak şuna. Şimdi deniyoruz. Çok güzel gidiyor değil. Çenem çok yoruldu ya. Bu kadar güzel olacağını bilmiyordum. Kapat.